Bir şey soracağım ya. Sen aşağıdaki resepsiyonist kızı tanıyor gibiydin. Ha? Sen buraya daha önce geldin mi?
Saçmalama, yok öyle bir şey.
Aa, nasıl ya? Emir'le geldin. Ay sus. Ay evet Emir'le geldin. Sen kesin bu otellere falan nasıl bir maziniz var kızım?
Kız sussana. Öyle bir şey yok.
Hii, nasıl yok?
Allah'ım yarabbim.
Aa, ben malım ya.
Saçma sapan konuşuyorsun.
Ben de böyle siz birbirinize öyle bakıp bakıp duruyorsunuz böyle böyle.
Bir dakika dur. Bak, ben buraya geldim. Ama senin çaldığın parayı buradan aldım.
Ha.
Bu arada Emir'le gelmedim, tek başıma geldim. Ayrıca sana hesap verecek de değilim.
Tamam canım, sadece sordum. Böyle böyle cevap vermene gerek yok. Bir şey yoksa.
İyi istirahatler. Ev sahibiniz beyefendi sizlere haber gönderecekler.
Biz öyle birini tanımıyoruz.
Ha.
Evet. Ha. <laughs> Ay kusura bakmayın. Hazırlıksız geldik de biz e, aslında böyle bir telaşla oldu.
Ne oluyor ya? Hem zorla getiriliyoruz hem son paramızdan da olur.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Meyve var. Oldu olacak tatili de biz ödeyelim. Ha?
Allah'ım yarabbim.
Ne? Yanlış mı? Biraz düşünmesi lazım. Biraz ince ruhlu olması lazım. O ne ya öyle?
Yahu sen adamın milyon milyon paralarını çalarken düşündün mü?
Kızım çok iyi be. Çok iyi ya. Hmm. Manzarası da çok iyi. İnanılmazmış ya. Var ya, keşke şurada bir cibinlik de olsaydı. Çocukken böyle tüllerin arasına yattığımı hayal ederdim. <laughs> Diyorum ki kaldırım taşlarından jetlere. Öyle bir kitap yazayım, ne dersin?
Pardon.
Ay. Ha.
Çok pardon.
Buyurun.
Siz buyurun hanımefendi.
Buyurayım. Buyurun.
Aklı gitti.
Ay.
Aklı gitti.
Senin aklın gitti.
Aa.
Aa, aa, yapma. Bununla alacaksın, bununla. Yürü şuradan tabak alalım.
Çok doldurdum bak, yemeyeceksin günah olacak.
Ben yiyemeyeceğim. <laughs> Mimar Sinan dehasıyla yükselttim tabağımı. Hop, burada neler var? Otla, kenkraf ekmek, kruvasan, çörek. Aa. Bu çörek düz çörek mi?
Evet evet çörek.
Görüyorsun değil mi? Onca fanfinin arasından geldim. Yine düz çöreği buldum, yine düz çöreği.
Aa yok yok ben istemiyorum.
Aa, anladık sırrını.
Kahveni alayım dur.
Yer çekimine irade gücüyle karşı duruyormuşsun. Takdir ettim. Ama Emir'i daha çok takdir ettim. Hayır, özel diktirdi desem ölçünü alması lazım. Öyle bir ortamda olmamıştır herhalde.
Çido, seni bak bu çöreklerle aldıklarınla boğarım. Yürü.
Hayır, bana ne kızıyorsun canım? Adamın bedene böyle cuk oturacak bir elbise bulabilmesi için en azından o bedeni bir süreliğine incelemiş olması lazım.
Kız sus. Ayıp denen bir şey var, sen hiç bilmiyor musun?
Emre Bey, Bora Bey.
Hı.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Madem ayağımıza getiriyorlar, biz ne diye döke saça getirdik buraya kadar rezil olduk ya.
Garsonlar yoğunluk olduğunda servise çıkarlar.
Ay, bu da mahalle güzeli. Bizim gibi geçinip duruyorsun ama sen naz değilsin ha Leyla'dan. Hı. Lüks otellerin o da bu muaşeretini bilen kadın.
Hadi hadi acele et, kalkacağız birazdan.
Nereye ya?
Aydan Hanım, spa randevunuzun saati gelmiş efendim.
Ne spası? Hı?
Bu ne? Sen hayırdır spa?
İşten geliyor.
Sen o gün buraya parayı buradan.
Hazırsanız buyurun gidelim lütfen.
Tabii.
Gidelim.
Ne gülüyor burada? Ben soyunmam. Sendekiler bende olsa ben giymem. Allah'ım beni kızıma bağışla ya Rabbim.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Boris Bey, para akışındaki istasyon pozisyonumu size iletmiştir. İsviçre bankalarıyla aranızdaki...
Ben Boris diye birini tanımıyorum. Herkese ticaret yaparım. Meblağı da istediğiniz banka hesabına resmi yollardan.
Aydan Hanım buradan lütfen.
Resmi faturalar karşılığında.
Sade olsun.
Bora Bey,
Çok pardon. Buyurun dinliyorum.
tanıdık biri miydi?
Henüz değil.